Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde, bu videomuzda yepyeni bir derse geçiş yapacağız. Bu dersin adı nedir peki? Bu dersimizin adı Güç Elektroniği arkadaşlar. Arkadaşlar bu ders, bu güç elektroniği dersi çok zor bir ders değil. Ama internette kaynak bulması zor olduğu için böyle kendi başımıza çalıştığımız zaman çok zorlandığımız bir ders bu. O yüzden biz bu kaynak sıkıntısını gidermek için bu dersin videosunu çekelim dedik. Umarım sizlere faydalı olur. Şöyle ki arkadaşlar, derse videoda kısa bir giriş yapalım. Arkadaşlar, güç elektroniğinin tanımıyla başlayalım isterseniz derse. Şöyle ki, güç elektroniği nedir dediğimiz zaman, bakın güç elektroniği kaynaktan gelen elektrik enerjisinin dönüştürülerek veya işlenerek kontrollü olarak yüke aktarılması olayına denir. Şöyle ki arkadaşlar, bir güç elektroniğinin böyle düzeneğinin temel yapısı blok olarak şu şekildedir arkadaşlar. Bakın kaynak, yani bu bloğu biraz inceleyin isterseniz. Şimdi arkadaşlar kısacası şöyle söyleyelim. Bakın bu işin temel mantığı nedir biliyor musunuz? Yani ben size 4 tane elektronik devre elemanı vereceğim. Siz de bunlarla kontrollü bir şekilde gerekirse 12 voltluk gerilimi 240 volta kadar yükselteceksiniz. Gerekirse de 5 volta kadar düşüreceksiniz. Yani bu gerilim dönüşümünü sağlayacaksınız. Temel mantığı aslında, işin temel mantığı budur diyebiliriz. Peki <clears throat> güç elektroniğinin amacı nedir? Şöyle ki güç elektroniğinin amacı gücün maksimum verim, minimum fiyat ve minimum boyutlu devre ile aktarılmasıdır. Sonra arkadaşlar peki güç elektroniğinin kullanım alanları nelerdir? Şöyle ki arkadaşlar, bir kere inverter klimalar. Sonra televizyon ve klimanın iç tesisatları. Daha sonrasında bilgisayar ve cep telefonu adaptörleri ve AC ve DC motor sürücüleri. Tabi bu kadarla da değil. Sonra elektrikli arabalar, akü şarj üniteleri, enerji nakil hatları, hızlı şarj ve yavaş şarj gibi konularda daha sayamadığımız birçok endüstri alanında, bina, ofis ve evlerde, tarım ve hayvancılıkta, daha birçok ulaşım aracında da güç elektroniği girer ve güç elektroniği kullanılır. Yani arkadaşlar buradan da anlayacağınız üzere çok geniş bir kullanım alanına sahip. Zaten bundandır ki piyasada çok fazla güç elektroniği mühendisi arandığını duymuşsunuzdur veya bu dersi yeni alıyorsanız bundan sonra duyacaksınız.
Peki bu böyle önemli bir dersken biz bu alanlarda, yani bu kadar geniş bir alana sahipken bu ders, biz bu alanlarda daha iyi söz sahibi bir mühendis olabilmek için neleri bilmemiz gerekiyor? Şöyle ki arkadaşlar, bir DSP uygulaması, yani dijital ses işleme uygulamasını bilmemiz gerekiyor. Ona şu an girmeyeceğim. Sonra elektronik tabii ki de bilmemiz gerekiyor. En basitinden elektronik devre elemanlarının hakkında bilgi edinmemiz gerekiyor. Tabii entegre devre TTL bilgisinin de olması gerekiyor. İyi bir söz sahibi olabilmek için, iyi bir mühendis olabilmek için. Devre analizi bilmek gerekiyor. Sayısal analiz, MATLAB bilmek gerekiyor kesinlikle. Ve tabii ki bizim işleyeceğimiz en önemlisi de diyebiliriz. Yani güç elektroniğini kesinlikle ve kesinlikle bilmemiz gerekiyor. İşte arkadaşlar biz de bundan sonraki videolarda inşallah güç elektroniğini temel seviyede anlatmaya çalışacağız. Umarım hepinize faydalı olur. Umarım herkesin anlayabileceği seviyede anlatmış oluruz. Şimdilik hoşça kalın.